Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Örneğimiz şu şekilde. 16 milimetre karelik alüminyum hattın 1 kilometresinin direncini hesaplayınız diye sormuşlar. Alüminyumun iletkenlik katsayısı verilmiş. K eşittir 35. Evet, hemen başlayalım. İletkenimizin boyu length eşittir 1 kilometre. Yani hemen metreye çeviriyorum. 1000 metre. İletkenimizin kesiti surface areası S eşittir 16 milimetre kare. Bu tamam. Burada da sıkıntımız yok. K'sı da verilmiş. K eşittir 35. Evet, hemen başlıyorum. R eşittir L bölü K çarpı S formülümüzü önümüze aldık. Uzunluğumuz 1000 metreydi. Hemen yerine yerleştiriyoruz formülde. K eşittir 35'ti. S eşittir 16 verilmiş zaten. Hemen hesap makinemizi göreve çağırıyoruz sevgili kardeşlerim. 1000 bölü 35. Tekrar böleceğim bir kere de 16'ya böleceğim daha sonra. Evet. Bu şekilde sonuca ulaşacağız. 1.79. 1.79 birimi ohm cinsinden olarak alüminyum hattımızın 1 kilometresinin direnci bulundu sevgili kardeşlerim. Evet. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.